Herkese merhabalar. Bugün Minecraft oynuyoruz. Minecraft'ı bitirmeye çalışacağız.
Üç arkadaş Minecraft oynuyor şu an. <laughs>
Tabii bu ikili izin verirse ben yalnız başıma bitirebilirim de.
Ha ha.
Tabii.
He lan yürü git lan.
Sallama oğlum, sallama sallama.
İlk öncelikle odun toplamalıyız.
Bende odun var.
Ben madene gireceğim, ben de odun var.
Diyecektim de sen ne ara çalışma masasını yaptın ve ne ara madene gidiyorsun? Aa, ne yapıyorsun?
Taş masasını vermiyorum.
Hayır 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 hayır. Hayır.
Şimdi şuradan.
Ya bende var merak. Ya odunları boş harcama.
Senin ben al.
Bak.
Kardeşim 2 saat
<gasps> Ne yaptığını sanıyorsun sen?
2 saat 2 saat.
Kendini. Adam resmen bize habersiz speedrun yapıyor.
Ben geliyorum arkadaşlar 2 dakika.
Evet. Burada tek başıma kaldım. Diyecektim ki geldiler. Ha. Bitti sen. Aa.
Demir buldum, demir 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 demir.
Nerede nerede? Orada creeper var. Ben şuradan yine taş eşyalar yapacağım.
Odun kazalım, ev yapmayalım, ev yapmayalım.
Aa, hayır.
Lan.
Kardeş et var, onu alayım.
Ben burada demir toplayacağım. Hayır hayır hayır.
Arkana baksana.
Ne?
Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ben giderken.
Hayır. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi çok ciddi bir savaş var.
Lan vurma. Aa.
Ve kazanan
Yeter lan. O zaman siz hepiniz al, yapma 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 yapma. Atma. Ya ben attım.
hayır.
Arkadaşlar bay bay. Hadi görüşürüz. Diğer videoda sizi bekliyoruz şu anda. Diğer videoda.
Görüşürüz.